Şimdi e, yerel seçim başarısı Kılıçdaroğlu'nun başarısı mıydı? Millet İttifakı'nın ortak başarısı mıydı sizce? Millet İttifakı'nı bir arada tutan güç, lider Kılıçdaroğlu mudur? Bunun üzerinden Kılıçdaroğlu'nun siyasi olarak başarılı olduğu tezine siz ne dersiniz? Sonra arkasından bir soru daha soracağım.
Şimdi ittifakın sırrı Kılıçdaroğlu mu? Biraz önce de sakin güç e, Kılıçdaroğlu mu diye altyazı veriyorsunuz. İttifakın sırrı Cumhur İttifakı'nın sinirli bir güç olması. Cumhur İttifakı bu kadar bu kadar sinirli bir güç olunca onun karşısında biraz böyle sükunetini muhafaza eden millet vicdanında daha fazla makes bulabiliyor.
Sinirli güç. <laughs>
Şimdi Hadi Bey'i dinliyorum. Hadi Bey e, güzel bir yerden polemik yapmak imkanı buldu. Şimdi Devlet Bey'e de aynı hassasiyetle hatırlatması lazım ki o zaman şu anda ittifakın, Cumhur İttifakı'nın siyasal konforu ve iddiası Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanlığı iddiasından Cumhur İttifakı lehine feragat etmesine bağlı. Yani henüz Sayın Cumhurbaşkanı herhalde Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade ettiği kararlılıkta Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklamadı. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanı adayımız diye Sayın Devlet Bahçeli Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını takdim etti. Şimdi Devlet Bahçeli bazen e, memleket millet istiklali istikbali için kendi siyasal e, zeminini böyle ifade ediyor, böyle takdim ediyor.
Bu acaba ittifakların, yeni sistemin ruhu bunu mu gerektiriyor?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni sistem, evet, evet.
Bazı siyasi liderlerin diğerlerinin önünü açması mı gerekiyor?
Yani şu, pek tabii ki Hadi Bey'in hatırlatması pek tabii ki eski sistemler için daha rahat e, ciddiye alınabilir, daha rahat değerlendirilebilir bir ihtimaldir. Yani bir parti iktidar iddiasını taşımalıdır. İktidar iddiasını taşıyan partinin genel başkanı da Türkiye tasavvurunu, Türkiye'ye nasıl bir Türkiye hayali kurmuşsa o Türkiye'yi gerçekleştirme iradesinin tecessüm etmiş halidir. Ama ittifaklar, yeni sistemde ittifaklar nasıl ki Sayın Devlet Bahçeli'ye kendi namına feragat, Devlet AK Parti lehine fedakarlık zemini oluşturuyorsa, Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'nın istiklali için gördüğü, istikbali için gördüğü, işte galibiyet için gördüğü lüzumu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da görüyor olabilir.
Yavuz Bey bir fark var ama Yavuz Bey.
Bir fark var
Bir parti.
Yavuz Bey bir fark var.
diyor Yavuz Bey. Nedir o fark?
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu, e, Devlet Bahçeli doğrudur. E, bizim iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır ifadesini kullandı. Ve her iki parti ittifak. Benim ortaya koyduğum fark şu. Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın lideri. Mesela dese ki bizim Cumhurbaşkanı adayımız Meral Akşener'dir dese sorun yok.
Ben arz edeceğim size. Ben bir şey arz edeceğim.
Ama sorun yok. Ama dönüp de diyor ki bakın
Şimdi Türkiye'de ben bir şey arz edeceğim. Beni bağışlayın, ben anladım dediğinizi. Şöyle bir şey yapmam lazım.
bakın ben şu, şunu söylüyorum.
Ben
Ben şunu söylüyorum. Farkı ortaya koyuyorum.
Cumhur Millet İttifakı ile ilgisi olmayan Abdullah Gül'ün adaylığı üzerinde durması, dostlarımızla konuşalım demesi, geçen seçimde sizin genel başkanınız bu e, şeyi oyunu bozdu ve Abdullah Gül Cumhurbaşkanı, çatı Cumhurbaşkanı adayı olacaktı. Meral Akşener oyunu bozmasaydı. Ben aradaki farkı şöyle diyorum.
Bizim
Yani dışarıdan birisini Cumhurbaşkanı adayı göstermek yerine Muharrem İnce diyor ki ben Cumhurbaşkanı adayıyım kardeşim, beni destekle. Ama Meral Akşener Cumhurbaşkanlığı adaylığını geçmişte ortaya koydu, beni onu destekleyebilir. Ama üçüncü şahsı aradığı zaman fark çıkıyor ortaya o zaman.
Bu başka bir tartışma ama buyurun yanıt verin Yavuz Bey.
şimdi bir şey arz edeceğim. Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adaylığını nasıl yaptıklarını hatırlıyorsunuz. Yani Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adaylığını hatırlayın lütfen. Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi yine o zaman Tayyip Erdoğan'a karşı Ekmeleddin İhsanoğlu'nu beraber çıkarmışlardı. Şimdi şunu arz etmeye çalışıyorum. Türkiye'de ittifakın sakin gücü, ittifakın sinirli gücünden, ittifakın şu andaki alternatif olabilme kıymeti, şu andaki mevcut iktidarın da alternatif olma iddiasını kaybettiği yerlerden besleniyor. Yani nasıl ki Sayın e, Cumhurbaşkanı, AK Parti'nin Genel Başkanı kendisinden evvelki iktidarın hatalarından ders çıkarıp nasıl bir Türkiye tasavvuru, hangi kadrolarla ne yapacağına karar verip öyle bir programla çıkabilmişse ki biliyorsunuz ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan milli görüş geleneğinden gelen birisidir. Ama o geleneğin içinden gelmiş olmasına rağmen siyasi olarak kendisinden önceki dönemin Türkiye'yi sıkıştırmış olduğu şartları kendisinin de zaman zaman bir motto olarak kullandığı, hani gömle, milli görüş gömleğini çıkardık diye takdim ettiği yeni siyasal zeminini inşa etti. Nereden inşa etti? Kendisinden önceki dönemin hatalarından inşa etti. Biz de biz de Millet İttifakı olarak yerel seçimlerde yakalamış olduğumuz bir ritim var. Bir ittifakın gücü aynı zamanda rakipleri için korkutucu gücü, biliyorsunuz ki bir araya gelebilme esnekliğini gösterebilme kabiliyetiyle de orantılıdır. Yani benzerlerin bir araya gelmesi korkutucu bir güç değildir. Benzemezlerin bir arada durabilmesi aslında demokrasi açısından korkutucu bir güçtür. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Devlet Bahçeli ile yakalamış olduğu siyasi ritim eski siyasi rekabetlerinde kullanmış oldukları dille mukayese edilince gerçekten büyük bir tahammül eşiği oluşturuyor. İkisi için de. Yani Sayın Devlet Bahçeli'nin Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Sayın Devlet Bahçeli'ye kullanmış olduğu ifadeleri hepimiz hatırlıyoruz. Ama ona rağmen Türkiye'de siyasal zemin bu tahammül eşiklerinde liderleri bu kadar esnetebiliyorsa bu bir rekabette aslında baş edilmez bir güç haline geliyor. Biz şimdi bir ders daha çıkardık. Yani bu sadece Cumhur İttifakı'nın tabii ki yaptıkları ve yapamadıkları arasındaki sıkıştığımız alanda bizim Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı sisteminin Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin bizi çekmeye çalıştığı rekabet ortamına bir muhteva vermeye çalışıyoruz. Ne muhtevası vermeye çalışıyoruz? Ben bunu Kübra Hanım'ın programlarında da arz etmeye çalıştım. Katıldığım diğer programlarda da zikretmeye çalışıyorum. İyi Parti'nin hassasiyeti bu. Sayın e, Genel Başkanımızın ben kendimi bu işin önüne engel etmem hassasiyeti de budur. Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte normal klasik sağ sol tasnifinde altmış beş otuz beş korelasyonunu da kastederek söylüyorum. Yani altmış beş e, eski zaman siyasal tasnifinde altmış beş sağ otuz beş sol. Bunun tonları vardır arada. O geçişkenliği de sağla sol arasında biraz zordur. İlk defa bu seçimde, yerel seçimlerde biliyorsunuz ki klasik sağ seçmen, tırnak içinde söylüyorum, mukaddesatçı sağ seçmen, muhafazakar sağ seçmen C H P'ye oy vermek hususunda mütereddittir. Yani o anlamda C H P bizden daha esnektir. Ama biz bu son yerel seçimlerde gerek iktidarın gücünü kullanma şekli, gerek iktidarda kalmak için kullanılan siyasal dilin oluşturduğu siyasal iklimden şöyle bir şey çıkardık biz. Tahammül eşiklerinde sola, C H P'ye tırnak içinde oy verilebilir eşiklerde İyi Parti esneme imkanı verdi. Yani mukaddesatçı sağ seçmen için C H P'ye oy vermek hani böyle birazcık manen de insanın kalbine yük olur bir hissiyattır aslında. Ama biz burada mihmandarlık yapmış olduk bir vesile. Şöyle bir zemin oluştu. Ha biz verdik bir şey olmuyor falan gibi bir güvenilir liman <laughs> oluşturduk. Yani biz aslında klasik sağ seçmene demiş olduk ki ve biz C H P'ye oy verdik bir şey olmuyor, verilebilir. Şimdi burada sizin sözünüze istinaden bir yere daha inşa edeceğim. Çünkü biz bundan sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimini bu hissiyatın üzerine bina etmek istiyoruz. Biz Türkiye'de kim Cumhurbaşkanı olsun kavgasına değil, ne Cumhurbaşkanlığı makamına otursun sevdasına cümle kuracağız. Yani bu işi kim kavgasından çıkarıp hangi umdelerin, hangi siyasal ilkelerin, hangi siyasal çerçevenin nasıl inşa edileceğine karar vereceğiz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı zorlu bir rakiptir. Bazen kuralları da kendi lehine dilediği gibi hudutsuz kullanabilmek kabiliyeti olan bir rakiptir. Onun burada bu kavgada, bu millet, memleket millet kavgası diye takdim edeyim. Bu kavgada elini çok kuvvetlendiren şey ben mi Kemal mi demektir. Ben mi Meral mi demektir. Tırnak içinde beni bağışlayın lütfen. Hı hı. Yani biz burada şahıslara edilmiş bir kavga alanını şöyle değiştirmek istiyoruz. Önce ülkeyi kimin değil, önce ülkeyi neyin yöneteceğine karar vereceğiz. Biz milletimize şunu takdim edeceğiz. Milletimize diyeceğiz ki ülkeyi kimin yöneteceğinden evvel bu ülkeyi hangi hissiyatın, hangi ahlakın, hangi ilkelerin, hangi umdelerin yöneteceğine karar verelim. Bu ilkeler, bu ahlak, bu umdeler kimin üzerinde tecessüm etmişse onu Cumhurbaşkanı adayı edelim. Yani kim kavgası değil, ne sevdası. Yani biz ülkeyi demokrasi yönetsin diyorsak, istişare yönetsin diyorsak, kamu malını canından aziz bir duygusu yönetsin diyorsak, hikmet, hakikat yönetsin diyorsak, nezaket yönetsin diyorsak, efendim liyakat yönetsin diyorsak, bütün bunların zemininde bir elbise dikeceğiz. Yani memleketi yönetecek olanın, bu ilkelerle yönetecek olanın üstüne olabilecek bir siyasal elbise dikeceğiz. Sonra bu elbise kime olursa diyeceğiz ki o yönetsin.